Bir gelişme var. Dün akşam saatlerinde TUSAŞ'a yönelik gerçekleşen o terör saldırısının ardından MİT Suriye'nin kuzeyine yönelik operasyonlar gerçekleştirmişti ve o operasyonların görüntüleri de ortaya çıktı. İnsansız hava araçları ve savaş uçaklarıyla gerçekleştirilen operasyonlara ilişkin görüntülere bakıyoruz. Peki nerelere hedef alındı? Terör örgütünün enerji altyapıları, yine mühimmat depoları, yine ekonomik değeri olarak kullanılan üsler, merkezler teker teker hedef alınmış durumda. O görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Toplamda 32 hedef yerle bir edildi. Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü PKK-YPG tarafından kullanılan enerji tesisleri ve diğer ana başlıklar teker teker vuruldu. Lojistik ve mühimmat deposu gibi noktaların vurulduğunu ekranlara getiriyoruz. İşte o görüntülerden biri. Muhtemeldir ki bir mühimmat deposu, hedef belirleniyor. Saniyeler içerisinde füzenin ateşlenmesiyle birlikte o tesisten siyah bir duman yükseliyor. İşte bir başka nokta yine vurulan nokta. Tabii aynı zamanda Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü PKK-YPG'ye ait enerji tesisleri, petrol rafinerileri de var ki terör örgütü PKK-YPG bu rafineriler üzerinden milyonlarca dolar, milyarlarca dolarlık bir gelir elde ediyor. Terörün finansmanını sağlıyor. Bu noktada da özellikle ülkenin Suriye'nin kuzeyine yapılan bu operasyonlarda ki burada da ekranlara getirdiğimiz gibi o enerji tesislerinin vurulması terör örgütüne yapılan sermaye akışının da önemli bir şekilde durması amaçlanıyor. Birçok farklı noktada toplamda 32 hedef vuruldu. Suriye'nin kuzeyinde gece saatlerinde MİT tarafından gerçekleştirildi bu operasyon. Evet, ekranlara getiriyoruz. İşte saldırı, o hedefin vurulmasıyla birlikte büyük bir alev topu göğe yükseliyor, dumanlar yükseliyor. Burası da muhtemeldir ki bir enerji mühimmat deposu olarak adlandırılan bir nokta ya da lojistik tesisleri, örgütün yine lojistik yapılanmasının bulunduğu yerlerden biri de teker teker vuruluyor ve o anlara ilişkin çok sayıda da stratejik konumda bulunan noktalarda hedef alındı. Dün öğle saatlerinde, akşamüstü saatlerinde gerçekleşmişti. TUSAŞ'ta 5 şehidimiz vardı, 22 yaralımız var. İşte o saldırının hemen ardından Türkiye düğmeye bastı. Akşam saatlerinde 32 farklı hedefin vurulduğuna ilişkin haberleri zaten Sabah Ajansı'nda günün ilk saatlerinden beri ekranlara getiriyorduk. Şu an itibariyle ise işte gerçekleşen o operasyonların nokta hedefleri, MİT tarafından gerçekleştirilen o operasyonların görüntülerini ekranlara getiriyoruz. Bir yandan da insansız hava araçları ile birlikte yapılan o kayıt altına alınan görüntüler ki o hedeflere yönelik operasyonlarda işte bir tesis vuruluyor, bir başka tesisten alevler yükseliyor. Muhtemeldir ki alevlerin yükseldiği noktalar mühimmat depolarının ya da enerji rafinerilerinin, enerji tesislerinin olduğu yerler ve yükselen dumanları ekranlara getiriyoruz ki Türkiye terörle mücadelede kararlılık mesajı vermişti bir kez daha. Başkan Erdoğan dün Rusya'da BRICS'te Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelmiş. Sonrasında yapmış olduğu açıklamada Türkiye'ye uzanan ellerin kırılacağının da altını çizmişti. Net bir mesaj vardı. TUSAŞ neden önemliydi? TUSAŞ Türkiye'nin savunma sanayi alanında Yerli ve milli teknolojilerini hayata geçirdiği savunma sanayinin gözbebeği. Nelerden bahsediyoruz? Kaan'ın üretildiği nokta, Atak helikopterlerinin üretildiği noktadan bahsediyoruz ki oraya gerçekleşen ve 5 vatan evladını şehit verdiğimiz o hain saldırının ardından birer birer teröristlere ait enerji tesisleri, lojistik tesisler ve mühimmat tesisleri yerle bir edildi.